Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bir dizi temaslarda bulunmak üzere geldiği deprem bölgesi Adıyaman'da depremzedelerle bir araya geldi. İlk olarak Adıyaman Valiliğine gelen Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, il protokol üyeleriyle burada yaptığı görüşmeler ve basın açıklaması sonrası Adıyaman Belediyesi'ne ve ardından da AK Parti Adıyaman İl Başkanlığı'na geçti.
Allah bağışlasın. Bu kaç aylık böyle? Maşallah. Hemen depremden sonra doğdu. Güle güle maşallah. Umut.
Burada basına kapalı bir şekilde gerçekleşen ziyaretler sonrasında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Altınşehir Mahallesi'nde bulunan konteyner kente geçti.
İnşallah, inşallah. Araba mı? Araba verelim.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç burada kalan depremzedelerle bir araya gelerek onların sorun ve sıkıntılarını dinleyerek taleplerini de tek tek not aldırdı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Malatya'ya gitmek üzere Adıyaman'dan ayrıldı.